Merhaba değerli arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz video kanalımıza, Powerlifting kanalımıza. Ee, yeni antrenmanlarla, yeni antrenman sistemleriyle karşınızdayız. Ee, yeni bir e, bölüm başlıyor diyelim antrenman olarak. Ağır antrenmanlara geçiyoruz. Avrupa Şampiyonası'na Amsterdam'da aşağı yukarıya ne kaldı? sekiz dokuz hafta kaldı. Ve hazırlık tam sürat devam ediyor. Bugün ağırlık bench press'ti. Ee, ve yine de e, hem squat yaptık hem deadlift de yaptık. Bunları e, takip edin lütfen. Bir gün antrenman, bir gün ara vereceğiz. Böyle devam edeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. İleri seviyede olanlar için tavsiye edebileceğim bir antrenman sistemi. Yani nasıl bir şey? Kasları doyuruyoruz. Önceden yoruyoruz kasları ve diğer gün, diğer antrenmandaki ee, diyelim bir dahakine squatlar, squatlara hazırlıyoruz. Ee, çok başarılar dilerim antrenmanlarda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi dediğim gibi burada ilk e, ağır antrenmanlara başlıyoruz. Bench press'le ilk çalışma setlerimiz yüz altmış kiloyla. Yani nasıl bir çalışma seti? yüz altmış kilo iki tekrar iki set. Göreceğiniz gibi. Ardından yüz seksen kilogram iki tekrar iki set ve rotatorları e, arada çalıştırıyoruz. Ve ondan sonra yorduktan sonra iyice kasları doyurduktan sonra yüz doksan kilo iki set iki tekrar yapıyoruz. Yani şöyle bir şey. Şimdi e, e, gücümüzü artırmak için önceden kasları yormak ve doyurmak gerekiyor. Yani e, çok değişik tarzda bir çalışma sistemi bu. Ee, tabii direkt yüz doksana çıkıp da mesela üç tekrarları falan yapmaya çalışabilirsin. Ama ve lakin hem e, kendimizi biraz daha yukarıda koruyoruz üst seviyelerde, hem önceden daha bir yorarak kasları doyurarak üst seviyelere çıkıyoruz. Ve yani orada e, güç artırması e, daha iyi olacak İnşallah. Ve bunu diğer e, idmanlarda, diğer e, videolarda da göreceğiz beraber inşallah. Burada gördüğünüz gibi yüz seksen kilogramlara geçmişiz. Devam ediyoruz. İkinci set.
Ve arada e, mesela rotatorları çalışıyoruz. Mesela burada kısa bir çekim yaptık. Görünmesi için arkadaşlar görsün. Yani hafif kilo yeterli. Bu yani konsantre olarak yapacağımız bir hareket, bir çalışma. İlla ki gerekmiyor e, yani tam ağır bir şekilde yapmaya. Burada e, yüz doksan kilograma ulaştık ve yüz doksan kilogramı arkadaş Ganalı arkada, Ganalı arkadaş dediğim altmış yaşında çakı gibi adam. Yani diyorum bu güç sporlarını yapan insanlar yüksek yaşa kadar e, güçlü ve zinde kalabiliyor. Bu çok önemli. Ama tabii ki anabolizanları kullanmazsanız, anabolizan ilaç falan kullanırsanız yıpratır adamı. Yaşlı gösterir, organlarını yıpratır. Yani bunlara dikkat etmek lazım. Çok önemli. Burada ikinci setteyiz. İkinci sette de yine arkadaş e, garanti olsun diye onu arkaya aldık. Yani burada gördüğünüz gibi yüz doksanlarda ilk tekrar çok temiz, rahat çıkıyor. İkinci tekrarda biraz bocalama oluyor nedense. Onu antrenöre sordum, dedi önceden yüz altmış yüz seksenlerle yorduğumuz için dedi öyle oluyor dedi. Yani birinci tekrarda ben dedim ki yani rahat üç tekrar çıkarabiliriz ama ikincide bir zorlanma oldu. Ne oluyor? Ardından yine bak rotatorları çalıştırıyoruz. Yani böyle yorarak böyle devam ediyoruz. Yani yo-, yo-, yoracaksın belirli bölgeleri. Yani bunlar ne şimdi? Bunlar ek hareketler. Ek hareketler. Bunu soran arkadaşlar vardı. İşte, e, o usta ek yardımcı hareket yapmıyor musun diye. Onları da artık yapıyorum. Onları da böyle gerek duymuyordum videoyu almaya ama aslında haklılar. Onları da böyle videolarda size göstereceğiz inşallah. Burada, e, gelelim ardından deadlift'e. Deadlift'te iki yüz otuz kilogramla bir set yapıyoruz. Ya altı tekrar çıkarmışım mesela burada.
Evet, form biraz daha düzelmiş. Yani yapa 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 insan ilerleme kaydediyor beyler. Mutlaka peşini bırakmayın, devam edin. Faydasını illaki göreceksiniz. Evet. Bir set deadlift yaptıktan sonra, yani hafif de değil yani orta şekerden yukarıda ağır şekilde, ardından yüz seksen kilogramlara geçiyoruz. Bench press'te, yani ağırlık bench press demiştik ya bugün. Ne yapıyoruz? yüz seksen kilogram üç set üç tekrar. Ama yorucu oldu yani, bunu söyleyebilirim. Deadlift'lerden sonra yüz seksen kilogramı e, hareket ettirmek bayağı bir yordu. İlk set biraz daha yorucuydu. Yani e, direkt yüz seksene geçtim zaten deadlift'lerden sonra. Vücut ısınmıştı. Önceden bench press yapmıştım, alışıktı. E, ama ilk sette yine biraz da bir bocalama oldu tabii ki. İkinci set bence biraz daha iyi çıktı. Evet. Ardından bir set daha geliyor. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Ee, nasıl buluyorsunuz bu antrenman sistemini? Tabii ileri seviyedeki kişiler için böyle bir şeyler. Yani benim antrenörüm bana özel bu e, antrenman sistemlerini yazıyor. Programlarını yazıyor. Yani mesela bir Wendler, bir Sheiko falan işte buna benzer e, antrenman e, programları var. Standart programlar bunlar tabii. Yani bazı kişilerde iyi başarılar elde edebilir. Bazılarında da e, o kadar fazla başarılı olmayabilir. Yani standart programlar, bunları deneyebilirsiniz. Tabii ki e, ama bu bana yapılan mesela özel bir program. Özel bana ayarlanmış bir program. Prensip olarak ama başkaları da uygulayabilir bunu. Ve tabii ki haftada bir sefer fizyoterapist olarak da kendisi çalışıyor, hem antrenör. Gidiyorum. Orada da e, tabii ki manuel terapi yapıyor ve yani sürekli gözetim altındayım. Ona göre de uyumlu bir program yazıyor beyler. Görüyorsunuz tekrar rotatorları çalıştırıyoruz. Ardından da en son set iki yüz otuz kilogram squat üç tekrar çıktı. Bir iki tekrar daha çıkardı ama yormadım kendimi güya. Ee, olmuyor böyle tabii. Antrenörden fırçayı da yedik. Ee, bu da bir gün ara vereceğiz.
Ondan sonraki gün için hazırlık. O da ne olacak? Ağırlık squatlar olacak. Beyler teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı, sıhhatli antrenmanlar dilerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.